Herkese merhaba. Ee, zaman daha fazla geçirmeden başlayalım. Umarım iyisinizdir. Ee, ben bugün moderatör değilim. Moderatör Gizem diye başka bir arkadaşımız ama e, hoş geldiniz içerikli. E, ufak bir konuşma yapacağım, bir şeyler söyleyeceğim. Ee, on sekizincisini büyük bir şevkle sizinle buluşturuyoruz Fizik Haftası'nın. Hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Ceyhun, Ceyhun Andaç. Astrofizik alanında çalışan bir doktora öğrencisiyim ben. Ee, ilk fizik haftasından beri kah bir şeyler dinleyerek, kah bildiklerimi paylaşarak, kah da bu güzelliğin yitip gitmemesine uğraşıp sizlerle buluşturulmasına destek vererek e, buralardaydım. Hala da buradayım. Size bir hoş geldiniz demek ve birazcık işte neler yaptık, neler yapıyoruz, bu fizik haftasında neler olacak, bunlardan bahsetmek üzere biraz gevezelik yapacağım şimdi. Önce biraz fizik haftalarının tarihçesinden başlayayım. Dile kolay tam on sekiz hafta geçirmiş oluyoruz bu fizik haftasıyla birlikte. Hepsini bir araya koysak arda arda dört aydan fazla zaman ediyor. Ee, ilk fizik haftası iki bin onun şimdiki gibi böyle tırt geçmeyen, aksine bir hayli soğuk, çok karlıydı diye hatırlıyorum. Bir Ocak ayında bir kış okulu olarak İTÜ Fizik Mühendisliği bölümü araştırma görevlilerinden bazılarınca e, lisans ve yüksek lisans öğrencileri gözetilerek düşünülüp planlandı. Amaç hem e, birbirlerinin yani araştırma görevlilerinin neler yaptıklarını bir nebze daha fazla öğrenmesi, e, aynı zamanda da kendilerine ders anlatma tecrübesi kazandırmak biraz. Hem de ama e, daha önemlisi lisans eğitim müfredatında bulunmayan e, birçok konudan ve özgür araştırmanın özgürce, e, özgür değil, özgünce yani yeni bir konuda fizikte e, özgün bir makale yazmak üzere yapılan bir araştırmanın e, nasıl yapılabildiğini, nasıl e, oluyor olduğunu e, öğrencilerle paylaşmak, e, öğrencileri bundan haberdar etmekti. E, tabii konuşmaları veren insanların statüleri sebebiyle e, yarı profesyonel, yarı amatör bir ortam oluşturdu bu. Ve öğrencilerle genç araştırmacılar arasındaki not ya da sertifikasyon gibi kaygıları ortadan kaldırdı. E, şimdiden söyleyelim, e, belki bir yerlerde yazmıyordur. E, bu toplantının sonunda kimseye sertifika falan bir şey verilmeyecek. Madalya, kupa bunlar yok. Not da almayacaksınız. E, ilk başlatan arkadaşlar ki bazıları şu anda biliyorum aramızda, e, ne kadar uzağa gideceklerini hesaplamışlar mıydı bu etkinliğin bilmiyorum ama e, süre giden yıllarda fizik haftası büyüdü, serpildi. Öyle ki konulara değişen ve büyüyen kitlesine göre şekil değiştirmeye bile başladı. Bu genişleme sebebiyle iki bin on beş yılından beri de hatta etkinliğimiz web sitemizin e, domain adını ve halen içerdiği İTÜ'lü arkadaşları dışlamaksızın aslında yalnızca fizik haftası olarak anılıyor. Daha önce İTÜ Fizik Haftası'ydı. E, bu karıştırma hala oluyor olabilir, o yüzden söylüyorum.
Ee, öğrenimin, özellikle üniversitedeki yüksek öğrenimin her ne olursa olsun iki temel amacının bilgi edinmek ve onu özgürce paylaşmak olduğunu, olduğu orijinini hiç kaçırmayan e, etkinliğimiz İTÜ'deki minik yüksek lisans dersinden taştı. Ve şu an Türkiye'nin dört bir tarafında ve hatta anlatıcıları da katarsak dünyanın dört bir tarafında e, sizlere ulaşıyor, sizlere sesleniyor. Bunun bizleri ne kadar sevindirdiğini ve belki konuşmamdan anlıyorsunuzdur, ne kadar heyecanlandırdığını anlatamam gerçekten. Tabii büyüyüp genişlemek bizlere dünyanın her yerinden yeni araştırmacı arkadaşlar, e, siz dinleyicilere de onlara ulaşma şansını getirdi. İlerleyen günlerde İTÜ'den, Koç'tan, e, Ankara Üniversitesi'nden ve Türkiye'nin dışındansa Hamburg'daki DESY Araştırma Laboratuvarı'ndan, e, ben camiye biraz yakınım, ses için kusura bakmayın. E, Hamburg'daki, Hamburg'daki DESY Araştırma Laboratuvarı'ndan, Frankfurt'taki Uygulamalı Fizik Enstitüsü'nden, e, Kopenhag Enstitüsü'nden, şey, Kopenhag Üniversitesi'nden ve Çekya'daki Seiko Enstitüsü'nden Türkiye'li araştırmacı arkadaşlarımızı dinleyebileceksiniz. E, bu konuşmalarda kuantum mekaniğinden deneysel fiziğe, oradan kozmolojiye, e, matematiksel fiziğe ve sistem dinamiği ve hatta epistemiyolojiye kadar e, uzundur bizim de göreceğimiz en geniş perspektifli fizik haftası olacak bu büyük ihtimalle şimdi olacak olan on sekizincisi. Bir de cumartesi günü olacak Duygu Balcan konuşmamız var. Amerika'dan e, Northeastern University'den Alessandro Vespignani bize bu fizik haftası için Duygu Balcan konuşmasını verecek. Ki zaten kendisi Duygu'nun doktora sonrası araştırmalarındaki danışmanlarından bir tanesiydi. Yeri gelmişken Duygu Balcan kim ve neden Duygu Balcan konuşmaları diye ayrı bir bölüm var programda. Bunu da söylemek isterim. Duygu Balcan İTÜ'den doktoralı ve okulun fizik bölümünün gelmiş geçmiş en iyi öğrencilerinden bir tanesi olarak bilinen, aynı zamanda fizik haftasının ilk düzenleyicilerinin birçoğu için de bir abla yakınında bir fizikçi arkadaşımızdı. Doktora sonrası çalışmaların ardından Türkiye'ye, İTÜ'ye döndü ve misafir öğretim üyesi statüsünde bir dönem ders verdi. Ve yani bölüme normal misafir statüsüne atıp normal öğretim üyesi olarak alınmayı bekliyordu. Hemen fizik haftasına da el attı. Bizimle beraber planladı fizik haftasını. Konuşacaktı da yanlış hatırlamıyorsam. Fakat sonra ne yazık ki hemen o fizik haftasının öncesinde, yanlış hatırlamıyorsam on beş yirmi gün öncesinde çok kötü bir trafik kazasında kendisini kaybettik. Ve o zamandan sonra kendisini almak için her fizik haftasına onunla çalışmış ya da onu akademiden bilen bilim insanlarından birini konuk ederek adını böylece yaşatmak istedik. Tanısanız eminiz siz, eminiz siz de çok severdiniz. O yüzden e, biz de hiç unutmak istemiyoruz. Kendisiyle ilgili daha ayrıntılı bilgiye web sitemizde ulaşabilirsiniz. Web sitemizde var hakkında bir şeyler. E, aynı zamanda Duygu Balcan konuşması öncesinde de onu daha ayrıntılı tanıtan e, bir bilgilendirme yapılır diye tahmin ediyorum.
Artık aramızda fizik haftası sonrasından geçmiş bağımsız araştırmacılarımızın bile oluşu göğsümüzü daha da kabartıyor ama elimizi de güçlendiriyor. Biraz önce bahsettiğim gibi burada not, sizi ayıplayacak kimse, durduracak hiçbir güç yok arkadaşlar. E, aklınıza gelen ve sormadığınız her sorunun muhakkak bir başkasının da aklında olduğunu unutmayın ve mutlaka sorun. Fizikçiler olarak bizim en büyük silahımız ve motivasyonumuz hiç tükenmeyen merak duygumuz. Merakınızı dizginlemeyin, kendinizi durdurmayın. Derslerin birçoğu da tekrar hatırlatılacaktır. Fakat en çok oturtmaya çalıştığımız şey geçtiğimiz fizik haftaları boyunca birbirimizin anlattıklarına değer veriyor olduğumuz ve anlatılanları yorumlarımız ve sorularımızla, tartışmalarla onore etmemiz. Lütfen bu konuda bizi hafta boyunca yalnız bırakmayın. Katkı ve anlatılanlardan aktif katılımınızı esirgemeyin. Laf olsun diye söylemiyorum gerçekten. Burası içine yeni gelen insanlarla devinebilecek ve büyüyüp güçlenebilecek, ileriye gidebilecek bir yer. Pandemiyle birlikte fizik haftasının online'a dönüşü belki de bizim ulaşabildiğimiz kitleyi büyütebilmemiz açısından bir avantaj oldu. Biliyoruz, belki online derslerden ve konuşmalardan özellikle lisans öğrencisi ve varsa lise öğrencisi arkadaşlar sıkıldılar. Ama bunun birazcık daha farklı olabileceğini düşünüyoruz. Umarız size de öyle gelir. Bir de birbirini fizik haftasından ve dahi başka yerlerden tanıyan ya da orada tanışan pandemi mağduru fizik lisansüstü öğrencileri, araştırmacıları olarak pazartesi buluşmaları diye bir şey daha yapıyoruz. Onu da buradan duyurmuş olayım şu anda. Pandemide özellikle ilk eve kapandığımız zamanlarda dünya yanarken saçını tarayıp fizik yapmakta zorlanan insanlar olduğumuz için bir araya geldik ve birbirimize çalışma konularımızı anlatmaya başladık. Neredeyse bir yıldır her hafta buluşup içimizden birinin araştırmasının sonuçlarını ya da o sonuca giden adımlarını paylaştığı konuşmasını dinliyoruz. E, ve yorumluyoruz. Pandemide işlerin nasıl gittiğini kendi aramızda konuşuyoruz. E, daha rahat ettiriyoruz birbirimizi. Ben dahil birçoğumuz için gerçekten önemli bir platform oldu orası da. E, pandemi sonrası herkesin fiziksel bir buluşmaya da nasıl iple çektiğini tahmin edebiliyorum. Ben de öyleyim çünkü. Aranızdaki özellikle lisansüstü ve ileri seviye lisans arkadaşları oraya da bekliyoruz. E, burası kadar hevesli e, lise öğrencilerine ve lisansa yeni başlamış arkadaşlara hitap etmiyor açıkçası. E, bu sebeple hepiniz gelin diyemiyorum. E, zira konuşmaları belli seviyenin altında fizik biliyorsanız anlamanız pek mümkün olmayacak. Ama dediğim gibi özellikle e, ileri seviye lisans arkadaşları ve lisansüstü e, ne seviye olursa olsun herkesi bekliyoruz. E, Pazartesi buluşmaları nokta org web sitesinden e, ve birazdan bahsedeceğim Discord serverından da e, ulaşabilirsiniz bu konuşmalara. E, konuşmaları yani orada konuşmalar yapıp konuşanları da dinleyerek e, bizle beraber olabilirsiniz. Ve son olarak Lütfen fizik haftasından sonra da gitmeyin diye her yere davet linkini de koyduğumuz Discord serverımıza gelin arkadaşlar. E, linkini şimdi Zoom chat'ten paylaşacağız. Bu hafta burada anlatılacaklar için bir tartışma platformu olmasının yanı sıra orayı değerli fizik öğrencileri ve araştırmacılarıyla kocaman bir yere dönüştürmek, paylaştıkça çoğalmak gibi bir hayalimizi de olur da tartışmalarımıza katkı verirseniz destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda demin bahsettiğim pazartesi buluşmaları için de tartışma ve buluşma mekanı orası. E, server'a geldiğinizde içeride pazartesi buluşmaları kanalını hemen görürsünüz. Böyle hashtag de var sol tarafta. Bütün kanallar öyle ayrılmış durumda zaten. E, tabii daha önce başka yerlerde de söylendiği üzere e, fizik bildiğiniz üzere gerçekten çok çalışmayı gerektiriyor. Birçoğumuz da oldukça inik tipleriz açıkça söylemek gerekirse ama geyiğimiz fiziğimizden iyidir. E, bunu bu hafta boyu derslerden sonra yapılacak muhabbetlere katılarak ya da Discord'dan sınayabilirsiniz. Denemesi bedava. Sanırım ilk defa bir açılışta bu kadar <laughs> çok konuşuyorum. Hiç daha önce bu kadar konuşmadım. Spontane yapıyordum. Ee, birazcık bir şeyleri not ettim. Daha önce de katılmış olanlar kusura bakmasınlar. Fizik haftasının başındaki sayı büyüdükçe e, benim biraz çenem de düşüyor olabilir. Hepinize yepyeni şeyler öğreneceğiniz, yepyeni ve sizi daha yaptığınız işe motive edecek arkadaşlarla tanışabileceğiniz bir fizik haftası diliyorum. Dediğim gibi devamında da Discord'da kalarak bağımızı koparmamamızı rica ediyorum sizden. Ee, ben bu fizik haftasında bir şey anlatmayacağım ama akşam muhabbetlerinde ve Discord'da bol bol görüşürüz. Ee, programı internet sitesinden birazdan yine linke yazarım. Ee, Discord'dan takip edebilirsiniz. Ee, hangi gün ne vardı diye. Ee, her gün aynı zamanda e, kayıt olduğumuz e-maillerinize günün e, Zoom linki de gelecek. Şimdi ben sözü e, Cem Eröncel'e, Doktor Cem Eröncel'e e, ve konuşmasını başlatmak üzere e, yine Doktor Gizem'e bırakıyorum. Benden bu kadar. Tekrar hoş geldiniz.